Bu veda ile alakalı Samandıra'nın yemekhanesi deniyor ama orası restoran olarak geçiyor bu arada. Bunun da bilgisini verelim. Futbolcular, teknik ekip yemeklerini orada yiyorlar ama restoran olarak geçtiği için tabii orada arkadaki görüntüler çok tatsız, hiç yakışık almayan görüntüler. Organizasyon Acun Ilıcalı'ya ait. Acun Ilıcalı'nın fikri. Plaketleri orada takdim etmek ve oyunculara orada veda etmek. Birkaç yorum gördüm. E, bu yorumlarda Samandıra'da bütün ekibin toplanabileceği, bütün personelin toplanabileceği bir alan olduğu için orasının seçildiği söyleniyor. Ben bir yıldır Samandıra'ya gidiyorum. Daha doğrusu iki buçuk yıldır gidiyorum Samandıra'ya. Samandıra'nın çok güzel bir antrenman sahası var ve zaman zaman futbolcuların birlikte fotoğraf verdikleri, özel günlerde bir araya geldikleri, o tesisin yapısının önünde, binasının önünde çok güzel anlara şahit olduğumuz zamanlar da oldu. Bütün personelin de o çok büyük bir saha, iki sahayı, iki sahanın da birleştiği bir alan var Samandıra'da. Bütün personel oraya sığar mı diye düşünüyorum. Herhalde sığar Samandıra'da. Yani böyle bir iki bin üç bin kişilik bir personeli yoksa Samandıra'nın oraya sığar.